Tekno Donanım'dan herkese merhabalar. Ben Alperen Karaoğlu. Bugün sizlere operatör adınızı değiştirmeyi göstereceğim. Operatör adınızı değiştirmek için iki farklı alternatifiniz bulunmakta. Bunlardan ilki operatörün kendisiyle operatör isminizi değiştirmek, diğeri ise telefonun üzerinden değiştirmek. İlk yöntemi uygulayacaklara e, bir bilgim olacak. Operatör isminizi operatör üzerinden değiştirmeniz durumunda e, sim kartınızı hangi telefona takarsanız o e, operatör ismi gözükecektir. Şimdi anlatımıma geçeyim. Turkcell'de operatör ismini değiştirmek için UpCall adlı uygulamayı indirmeniz gerekmekte. UpCall adlı uygulamayı indirdikten sonra alt tarafta bulunan ayarlar kısmından e, Turkcell abonesiyseniz e, operatör isminizi değiştirebiliyorsunuz. Türk Telekom'da ise işler biraz daha farklı. Türk Telekom'da genç tarifeleri olan selfie paketlerinden birine geçmeniz gerekmekte. Veyahut yirmi dört yaş altı e, olmanız gerekmekte. Bu şartları sağladınız. Bundan sonra Türk Telekom'un belirlediği yere Türk Telekom'un belirlediği mesajı atmanız gerekmekte. Vodafone'da ise tamamen bu özellik bulunmamakta. Herhangi bir operatör ismi değişikliği yapamıyorsunuz. Bir diğer alternatifimiz olan telefondan operatör ismi değişimi için telefonumuza geçelim. Telefonumuza geçtik. Bu ikinci yöntemimizde telefonumuzun Xiaomi olması gerekmekte. Diğer markalı telefonlarda bu özellik bazen bulunmakta. Benim göstereceğim şey sadece Xiaomi telefonlarda geçerli. Öncelikle ayarlarımıza giriyoruz. Ardından ekran sekmesi altına girip burada çentik ve durum çubuğu sekmesine giriyoruz. Burada operatör adını düzenle seçeneğimiz bulunmakta. Şu anda bende Tekno Donanım operatör ismi bulunmakta. Tekno Donanım'ı siliyorum ve tamam diyorum. Geri çıkıyorum. Şimdi kilit ekranımıza gelelim. Kilit ekranımızda sol üst tarafta kendi operatör ismi bulunmakta şu anda. Ekran kilidimi tekrar açıyorum.
Ardından operatör adını düzenleden buraya Tekno Donanım yazıyorum. Ve geri çıkıyorum. Şimdi kilit ekranımıza bakalım. Şu an kilit ekranımızda sol üst köşemizde Tekno Donanım simgesini görebiliyoruz. Operatör isminizi değiştirmek işte bu kadar kolay. Tekno Donanım'dan bugünlük bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.